Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırtına Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Emircan. Bugün e, yeni bir siteyle karşınızdayım. E, C S Fate adlı siteyle karşınızdayım arkadaşlar. E, öncelikle Steam ile giriş yapıyoruz. E, daha sonra arkadaşlar e, Free Coins içinde şurada Rusça yazması, normalde site Rusçadır. E, ama Rusça yazması İngilizce yazar. Free Coins'e tıklıyoruz. Ve altta verdiğim kodu, yani fırtınayı şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodu yazdıktan sonra böyle olur ve size site otuz coins verir arkadaşlar. Bu coins'e ne yapabilirsiniz? Şöyle e, turuncu yazıyla yazan yere, yani markete tıklayın ve buraya e, otuz puanlık item yüklenmesini bekleyin arkadaşlar. Böyle yani yüz ona falan da var. Ama siz en iyisi yani otuz puanlık yüklenmesini bekleyin. E, akşama doğru yükleniyor diye biliyorum. Yani çok öyle yüklendi. Yani siz yine bakın akşamüstleri falan. Böyle her e, nasıl diyeyim, böyle boş zamanlarınızda hep bakın böyle otuz, otuz puanlık item var mı diye. Ve ona göre şey yapın işte. E, o itemi çekin arkadaşlar. Daha sonra burada e, profil kısmına gelin. Ve buraya e, trade U R L'nizi yapıştırın. Şu yandaki yere tıklayarak da trade U R L'nizin sitesini açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an kaydoldu. Ee, daha sonra arkadaşlar şu, e, pardon, şöyle sitenin amblemine tıklayarak buraya gelip burada şey oynayabilirsiniz. E, jackpot oynayabilirsiniz. Potları fazla dönmüyor. Yani az dönüyor ama bakalım. Ya bunlar da ruble olarak dönüyor, yani Türk lirası veya dolar olarak da dönmüyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi, e, otuz coins kazanıyorsunuz benim verdiğim koddan. Ve otuz coins'e de markette, e, otuz coins'lik item yüklenmesini bekleyin ve hemen alın, yoksa başkaları alabilir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.